Her işte dokuz. Değin malikunda bana kumda. sayı üç bin beş Eğer sadece AG plus C, T plus A beraber düştü iki olarsa bu DNT malikunda stozin, stozin nükleterin sayı ne kadar olar? Yani bizden stozini soruşur. Bunun asal varyantı da var. Ama biz tüstuları işledik ki tüstuları öğreşesiz. Sonra asal variantlara gidersiz. Ne var bize ne de veriyor? Demeli. G plus S bölünsün A plus T beraber düştü iki. Bu ne çekiş şemal olmuyor. <laughs> DNT nükleatı sayı beraber de 3500 ve bizden ne soruşur? Bizdən soruşdu məni stoçini bildəndə. S bərabərdir sol açıqləsi. Bə məsul. Nəyə gəlir? Bunu, bunu kəsirdən azı etmək lazımdır. Baxa necədir. Bu adi rəqəmdir. Bu bura vurulurmu da bura vurulur. 3q + 3c bərabərdir 2a + 2t Gene S'nin sahne beraber olduğunu ne zaman sağlıyor? Belki geleceği de sitozin takmalı. Bazı geleceğini G'de 6S beraber de 4A A, A T'ye beraber de S'de G'ye beraber de. Bunu ihsan edebilirim. 3S beraber de 2A Demek ki A, S'den büyüktü. 3 tane S, 2 tane A'yı beraber. Buradan ne yapabiliriz? A beraber de 1 tam onda 5S A beraberdi. 1 tam onda 5. 1 tam onda. 5. Tam S. Tamam ya. Taptı. var. Var. Hangi sütürümüz var? D, N, C. N. Nükleat sayı. Beraberdi. 2 plus 2 S. Varımız da var. Şimdi bu bakalım. Bak. Demir yüklü var mı var? 3500 beraber değil. 3500 beraberdi. değil. Ve yazacağım ben. 2 Rus'un bir 5 S. Biliyoruz 2 S. 3500 beraber 5 S. S beraberdi 700. Bunun asan varyantı var. Var. Bura bakın. Bak 5 paydı. Ha? Beş paydı burada. Üç bin beş yüzü. E, ki ben boyda yolu asan yolu koy, boyu, boyda yolu niye gittin? Hala da iki varyantı gülmek hiç biz yanlış şey değil. Burada üç bin beş yüzü, bir başa beşe bölüp 3 pay, iki pay. Sayaz olan ne Sayaz olan stozin de. Bak beş rahat beşe bölüp, hemen yani yedi yüz stozini almak O 3.5 lirə deyirsə, yoxsa 0 bilans yazmadım ki. 3500. Ha, 0 biləmi, bu da artıq yazmışam. 700 yəni. Əslən testin cavabı oldu 700, variant dəmirdir. Amma məsələ görmürəm biləmirəm mən siz. Belə iş deyirəm.